Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bâgı belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardi halîfe. Kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizde alakadar imkan Bakara suresinin 30 numaralı ayeti çerçevesinde insanın yeryüzüne gönderiliş gayesi, ibadetin anlamı ve önemi üzerinde inşallah vaktimizin yettiği, dilimizin döndüğü kadar bir ders işlemeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu insanı eşrefi mahlukat olarak yarattığını söylüyor. O söylemiş olduğu kelam-ı ilahinin içerisinde bir de insanı başıboş bırakmadığını da söylüyor.
Hani insan ayetin bir bölümüne baktığı esnada sadece övünme kastıyla eşrefi mahlukat olduğumuzu iddia etmiyoruz. Evet, eşrefi mahlukatız ama sorumluluğumuzu bildiğimizde, insanlığımızı bildiğimizde ve Allahü Teala'nın görevlendirdiği peygamberin rehberliğinde bir hayat yaşadığımızda eşrefi mahluk olduğumuzun göstergesi olmuş olacaktır. Kardeşlerim, malumunuz insanın yaratılış serüveninde Rabbimiz Celle Celaluhu Bakara Sad suresinin 75 numaralı ayetinde Kale ya iblis, insanı yarattığında ona ruh üflediğinde herkes bütün meleklere secde etmesini emrediyor Rabbimiz. Ama malumunuz İblis denilen o melun, o kovulan şeytan Allahü Teala'ya karşı geliyor. Halbuki belki insan birazcık tefekkür ettiğinde o gün bir tane olan, ismi İblis olan, belki ismi Azazil olan, şeytan olacak o melun, belki bilmiş olsaydı Allahü Teala'nın özene bezene yaratmış olduğu, kendi ruhundan üflemiş olduğu insan denilen o eşrefi mahlukun içerisinde de öyle insanlar gelecek ki 70 senelik, 80 senelik ömrü içerisinde bir kerecik bile Rabbim diyemeden öbür aleme göçecekler. Elhak, bugün biz bunu görebiliyoruz. Bugün Muhammed Mustafa'ya iman ettiğini iddia eden insanların içerisinde bile kibrinden ötürü ben secde etmem, ben namaza gitmem, namaz tembellerin işidir, namaz işi olmayan kimselerin, ibadet işi olmayan insanların, bir şey üretmeyen insanların işidir cümlesini söyleyen, ardından da Müslüman olduğunu iddia eden bir sürü insan var. Hani ikisini böyle tefekkür ettiğimizde gerçekten insan kendi nefsine en çok zulmeden varlık olduğu da ortaya çıkıyor. Bir tarafta Allah Celle Celaluhu en şerefli mahluk olduğunu söylerken ibadet olmadığında, sorumluluk bilinci olmadığında, yaratılış gayesini unuttuğu zaman, özür diliyorum, şeytanla, iblisle aynı seviyede de olabiliyor. Rabbim muhafaza eylesin.
İblise Rabbimiz مَا مَنَعَكَ en tescude, niçin benim yarattığımı, kendi ellerimle yaratmış olduğum şu varlığın önünde seni secde etmekten men eden, engelleyen şey nedir diye sorduğu zaman istekberte em kunte minel alin. Malumunuz İblis büyüklenerek, kibirlenerek ben ondan üstünüm cümlesini söylüyor. Allahü Teala kardeşlerim, kibri en sevmemiş olduğu büyük günahlardan bir tanesi kibirdir, büyüklenmektir. Kul olana, kulluk imtihanını geçmek isteyen veyahut da kulluğu arzu eden kimselere kibir özelliği asla yakışmaz. Bu dönem dönem hepimizin kullanmış olduğu cümlelerdir. Makamları birazcık yükseldiğimizde dünya hırsı olabilir, birazcık maddiyat açısından genişlediğimiz esnada ben yaptım, ben böyle yaptım, ben böyle kafayı çalıştırdım gibi ifadeleri biz kullanırız dönem dönem. Halbuki Rabbimiz kibri hiç sevmiyor. Kibir, büyüklenmek ancak ama ancak ona yakışıyor kardeşlerim. Kardeşlerim, dersimin başında okuduğum ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu insanı yeryüzüne halife kıldığını bizlere söylüyor. Ve iz kâle rabbuke lil melâike. Allahü Teala meleklere şöyle söylüyor. İnni câilun fil ardi halife. Yeryüzünde ben bir halife yaratacağım. Yeryüzünü idare eden, imar eden, yeryüzündeki bütün varlıkların iyiliği için çabalayan ama bunun içerisinde de Allah'a kulluğunu unutmayan bir halife yaratmayı murad ediyorum söylediğinde, ifade ettiğinde melekler, Ya Rabbi biz sana karşı gelecek değiliz. Sen ne istersen ol dediğin esnada her şey olma gücüne sahip olan yaratıcımız sensin. Ama kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikü'd-dimâ. Yeryüzünde kan dökecek, birbirlerini boğazlayacak, fitne fesat çıkaracak bir mahluk mu yaratmak istiyorsun? Rabbimiz ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Hayır, evet belki böyle olanlar da olacak işlerinden, sapanlar olacak, kibirlenenler olacak, yeryüzünde fesat çıkarıp kan dökecek, kan akıtacak kesim de olacak. Ama içlerinde benim azametimi unutmayıp beni tesbih edenler de olacak.
Şehrin içerisinde hani alim de olacak, zalim de olacak. Zulmeden insanlar da olacak. Rabbimizin davetini Allahu Ekber, Allahu Ekber lafzını duyduğu esnada gücünü bırakıp cumaya koşanlar da olacak. Ama Rabbimiz Celle Celaluhu onun ismini en öne alıp da işini gücünü bırakan ile hiç umursamayan insanlara aynı şekilde muamele etmeyecek kardeşlerim. Onun adalet terazisi asla şaşmayacak. Ne ekiyorsak onu biçeceğiz. Hangi tohumu attıksak toprağın altında Allah'ın izniyle o neşr-ü nema bulacak. Onun karşılığını biz ahirette inşallah alacağız. İşte bu insanların içerisinde beni tesbih edenler de olacak. Bana hamd edenler de olacak. Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemun. Ben muhakkak, ben Rabbiniz olarak sizin bilmemiş olduğunuz şeyleri sizden daha iyi bilirim. Rabbimiz Celle Celaluhu bunu buyuruyor ve insanların yeryüzündeki serüveni bu şekilde başlıyor kardeşlerim. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu sadece yeryüzünü değil, yeryüzünü, gökyüzünü, suyun altından bile insanın istifade etmesi için tabiri caizse her şeyi hizmetimize sunmuştur. Biz bugün kullanmış olduğumuz yakıt, kullanmış olduğumuz petrol toprağın altında bizlere bir nimet olarak sunulmuştur. Ondan istifade edebiliyoruz. Gökyüzünden istifade edebiliyoruz. Gökyüzündeki semayı kullanarak yolculuklarımızı daha kısa bir şekilde tamamlayabiliyoruz. Hepsi Rabbimizin bizlere sunmuş olduğu bir nimettir. Allah Celle Celaluhu kullarının sayamayacağı nimetleri bahşettiğini bizlere söylüyor. Ve atâkum min kulli mâ sa'altumu. Siz ne istediyseniz, Allah'ım şunu da istiyorum, neyi istediyseniz o sizlere verdi, o sizlere vermeye devam edecek. Çünkü o Rabbul Alemin'dir. Rızık olarak endişe etmeyin, o rızka kefildir, o vermeye devam edecek. Ve in teuddu nimetallah, onun vermiş olduğu nimetleri saymaya kalkmış olsanız, la tuhsuha, sayamayacaksınız. Ama bu kadar nimetin içerisinde bile biz küçücük detaylara boğulabiliyoruz. Ne verdi ki diyebiliyoruz. Altımızda inim inim inleyen sıkıntı içerisindeki insanların haline bakarak belki de dünyadaki en büyük refahı biz çekiyoruz. Ona rağmen dönem dönem nankörlük yapıp Rabbimiz bize ne verdi ki cümlesini söyleyebiliyoruz.
İstisna insanların zenginliğine bakarak, Amerika'daki milyarderin zenginliğine bakarak ne mala sahipmiş? Ne mala sahip? O mala dokunamıyor. Senin gibi ailesiyle oturup da 5 dakika keyifli bir şekilde sohbet edemiyor. Acaba birisi götürür mü malımı? Hep o endişe içerisinde yaşıyor. Kalbinin içerisindeki o boşluğu ancak ibadet dolduracak. Onu da Rabbimiz söylüyor. Elâ bi zikrillahi tatmainnül kulub. Ne kadar dünyalığa sahip olursan ol, ibadetin yoksa o malın mülkün kalbin içerisindeki o itminan dediğimiz o duyguyu elde edemeyeceksin dünyalıkla. Varsa bir tane istisnasını söyleyiniz. Hani malca, mülkçe gerçekten ben şu eşiği açtığım esnada 10 tane daireye sahip olduğumda ben o eşiği açtım, ruhen rahatladım. Bütün dertlerim, bütün sıkıntılarım bitti. Bu cümleyi söyleyemiyoruz. Bu cümleyi söyleyebilenler gerçek anlamda ibadetten tadını alanlar, sabahleyin kalkıp da zikrullah'a koşabilenler, namaza gidenler, 5 vakit namazını eda ettikten sonra helal alnının teriyle çoluk çocuğunun nafakasını temin edip yatağına günün vermiş olduğu o ibadetin lezzetiyle uzanan kimseler o huzuru bulabiliyorlar. Sabah namazına giden cemaate söyleyiniz. Sabah namazından çıktıktan sonraki elde ettikleri hazzı hangi mal, hangi mülk verebiliyor insana? Bunun tarifi yoktur. Gecenin zifiri karanlığında deliler gibi sokaklarda tesbihini eline alıp la ilahe illallah, la ilahe illallah deyip sırf o davet ettiği için camiye gitmekten daha büyük bir lezzet yoktur. Kurun Gümülcine'nin en mükemmel, en müreffeh sofrasını kurun. 5 dakika tat alacaksınız. O 5 dakikadan sonra eziyet hissetmeye başlayacaksınız. O yediğiniz lezzetli yiyecekler artık sıkmaya başlıyor. Bir an evvel rahatlasam cümlesini söylüyorsunuz. Ama huzur, ibadet huzuru öyle değildir. O gün içerisinde, ay içerisinde, hafta içerisinde insanı daha da yükseltiyor tabiri caizse. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu bir ayetinde de "Efhasibtum ennemâ halaknâkum ve ennekum ileyne lâ turcaun." İnsan, yeryüzünde sizleri yaratıp sizlere sayısız nimetler verip ondan sonra sizi takip etmeyeceğimi mi zannediyorsunuz? Verdiğim nimetlerle ilgili sizlere hesap soru sormayacağımı mı düşünüyorsunuz?
Bugün çalışmış olduğumuz iş yerinde bile bizlere sabahleyin teslim ettikleri kasanın akşamleyin Z raporundan sonra şurada açık var, kaçak var, 5 kuruş 50 sent diye hesap soruyorlar dünya üzerinde. Allah sana 80 yıllık ömür verecek. 80 yıllık ömrün içerisinde mahallenin camisini bulamamışsın. Bunun hesabı sorulmayacak mı? Allah için diktiğin bir taş olmayacak. Bunun hesabı sorulmayacak mı? Neden şikayet ediyorsun sen? 70 yaşına kadar gelmişsin, bir hap kullanmamışsın. 70 yaşına kadar gelmişsin, Allah sana sağlık nimeti vermiş, çoluk çocuğunu evermişsin, okutmuşsun, mal sahibisin, mülk sahibisin. Ama ve lakin şu ayakkabıların bir türlü caminin içerisinde görülmemiş. Bunun hesabı verilmeyecek mi? Rabbimiz de efhasibtum ennemâ halaknâküm. Siz sanıyor musunuz? Sizi yarattım, boşu boşuna yarattım ve bu yarattıktan sonra da sizleri başıboş bir şekilde ardından hiç hesap sormayacağım. Ömrünü nerede tükettin? Sağlığınla ilgili sağlığın kıymetini, sağlığını değerlendirdin mi, değerlendirmedin mi? Gençliğini nerede harcadın? Malını nerede kazanıp nerede harcadın? Bunların hesabı sorulmayacak mı? Elbette ki sorulacak. Vallahi gençler sorulacak. Şu gençliğinizin kıymetini bilin. Huzurun secdede olduğunu 70 yaşındaki amcaya sorun. Hani sakın şöyle düşünmeyin. Hoca görevi icabı bunları söylüyor. Hayır. Benimle istişare etmeyebilirsiniz. Ama huzurun tadını anlayan bir delikanlıyla lütfen sohbet ediniz. Şuradaki 60'tan 70'ten yukarı bütün amcalar ah keşke sizin yaşınızda olsaydık cümlesini söylüyorlar. Keşke olsaydık da şu anda camiye koştuğumuz gibi 25 yaşında 30 yaşında da aynı inanç ile koşsaydık cümlesini söylüyorlar. Nafile. Rabbimiz bir kere o fırsatı veriyor. Kardeşlerim, Kıyamet Suresinin 36 numaralı ayetini de dikkatinizi çekmek istiyorum. Yine aynı şekilde اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدًى. İnsan nasıl bir varlıktır? Onu başıboş bırakacağımızı mı sanıyor? Bütün nimetlerimizden, yeryüzündeki bütün nimetlerimizden istifade edecek. Yeryüzünde bir paye, bir parayla satın alınmayacak, ona evlat nimeti ihsan edilecek, iman nimeti ihsan edilecek, Muhammed Mustafa'yı bulma nimeti ihsan edilecek. Ondan sonra haydi bakalım sen bunları buldun, bu nimetlere sahip oldun.
Öldükten sonra bunlar senin yoldaşın olacak. O aradaki boşlukta hiç ibadet etmeden, hiç Allah'ı anmadan, hiç camiye uğramadan bir hayat geçirdin, bunların hesabı sorulmayacak mı? Elbette ki sorulacak kardeşlerim. Kardeşlerim, ibadetler sadece ama sadece Allah Celle Celaluhu'ya yapılmalıdır. Fatiha suresinde bir kulun duruşu nasıl olması gerektiğini Fatiha suresi bizlere anlatıyor. Biz Fatiha suresi malumunuz ki Fatiha yoksa namaz da yok. Namazda olmazsa olmaz surelerdendir Fatiha suresi. Orada biz günün içerisinde 40 defa namaz kılan insan İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in cümlesini söylüyor. Ne demek? Ya Rabbi yalnız sana ibadet ederiz. Yalnız senden yardım isteriz. Başka hiçbir gücün önünde eğilmeyiz. Başka hiçbir dünya sistemi bizi seni zikretmekten, sana ibadet etmekten engel koyamaz bizlere cümlesini söylüyoruz. 5 dakika sonra çıktığımız esnada, camiden çıktığımızda, namazdan fari olduğumuzda tam tersini yapıyoruz. Ya ne oldu? 5 dakika evvel İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in demiştik. İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in cümlesini söyleyen Bilal-i Habeşi aklımıza gelsin. Ya Ehad dediği için üzerine kızgın taşlar, kızgın kumların üzerinde eziyet edilen Bilal-i Habeşi aklımıza gelsin. Yalnızca ibadet edilmeye layık zatın Allah Celle Celaluhu'ya ait olduğunun göstergesi Bilal-i Habeşi'dir. Yasir ailesidir. Sümeyye annemizdir. Yoksa İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in cümlesini söyleyip güzel seslerle tilavet edip o söylediğimiz cümleler boğazımızdan aşağı kalbimize sirayet etmiyorsa, hayatımıza yansımıyorsa bir sıkıntı var. İbadetin gerçek anlamda ibadetin zevkini alamıyoruz. Söylediğimiz ile fiiliyatımız tutması gerekiyor kardeşlerim. Onun için ibadet yalnızca yalnızca alemlerin Rabbi Allah'a yapılmalıdır kardeşlerim. Kardeşlerim, kulların Allah'a görevi ibadet etmektir. Kul olarak Allah Celle Celaluhu bizleri göndermişse, Muhammed Mustafa'ya ümmet etmişse bizlerden sadece istemiş olduğu ibadettir. İbadet bazen fiili olarak namaz olarak karşımıza çıkar. Bazen fiili olarak bir yetimin başını okşamak olarak karşımıza çıkar. Bazen yolda eziyet veren bir nesneyi insanlara, canlara zarar vermesin diye onu ortadan kaldırmak fiiliyle ortaya çıkar.
İbadeti, kulluğu sadece ama sadece işte 5 vakit namaz gibi algılamayacağız. Sadece bir aylık oruçtan ibarettir ibadet algılamayacağız. Hayatımızın her alanını ibadet şuuruyla doldurmamız gerekiyor. İşimizi ibadet şuuruyla yapacağız. İnsanlara yaklaşırken, onların derdini dinlerken ibadet şuuruyla yaklaşacağız. Çoluk çocuğumuza nasihat ederken, onları eğitirken, öğrencilerimize yaklaşırken, ibadet şuuruyla yaklaştığımız esnada o günün, o anın, yaşantımızın daha bereketli olduğunu hissedeceğiz. Rabbimiz kendisine gerçek anlamda kul olmayı nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz Muhammed Mustafa'nın çizmiş olduğu yol doğrultusunda onu temsil ettiğimizi unutmadan Muhammed Mustafa'nın yeryüzünde temsilcileriyimiz. Onun ibadete baktığı şekliyle bakmayı, evlatlarımıza da o bakış açısını kazandırmayı nasip ve müyesser eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.